Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. İkilinin muhteşem özel görüntülerinden, yepyeni eğlenceli paylaşımlarından, aşk dolu görüntülerinden, yepyeni karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, paylaştığım videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.